Sadece saray değil. Yani bu bizim saraylarımız sadece oturmak için hani.
Efendim bir adımla başlara yeniden başlıyoruz. Adım adım Kültepe'yi geziyoruz ve 6000 yıllık, 5000 yıllık tarihi de Kayseri'den gün yüzüne çıkartıyoruz. Kültepe'deyiz. Arkamızda da bir saray var. Biraz sonra Fikri hocamız bize bahsetsin bakalım. Eskilerin böyle bir sözü var ya, seni saraylarda yaşatacağım diye. İşte herhalde bu sarayın kraliçesi bu söze mazhar olmuş, eşi de sözünü tutmuş diyebilir miyiz hocam?
Doğrudur, doğrudur. Yani hakikaten saray, yani gerçek anlamda saray ama öbür taraftan da sadece saray değil. Yani bu bizim saraylarımız sadece oturmak için hani haremi selamlı olan saray değil. Evet. Aynı zamanda da bir anlamda ticaret merkezi. Kervansaray gibi, hani Selçuklar'da kervansaray gibi dediğimiz, yani ekonomik işlerin de yapıldığı bir yer. Hatta değil, değil, değil.
Sadece yönetim için değil bu.
Yani oturmak için değil. Sadece krallık merkezi değil, aynı zamanda gelen malların mesela tartıldığı, ölçüldüğü, vergisinin tahakkuk ettirildiği yerler. Aynı zamanda adamlar sarayı kiraya da veriyorlar. Sarayın odalarını kiraya da veriyor. Adam getirmiş işte 300 eşekten oluşan kervan getirmiş buraya. Nereye koyacak? Evleri göreceğiz birazdan aşağıda. Evler küçücük. Oraya koyamaz. Ne yapacak? Koca koca odalar var. Bunların işte aşağıda göreceğimiz odaların hemen hemen hepsi depo amaçlı kullanılmış. Yani adam oraya malını indirmiş, ölçmüş, vergisini ödemiş. Ondan sonra da buradan diyelim ki Nevşehir'e gidecek, Afyon'a gidecek, Kütahya'ya gidecek. Malını alıyor buradan tekrar, malını eşeğe yüklüyor, tekrar şeye gidiyor. İşte gideceği yere gidiyor, malını orada satıyor.
Peki hocam, ne kadar süre varlığını devam ettirdiğini düşünüyoruz?
Bu sistemin mi yoksa şey?
Bu arkamızdaki sarayın.
Ya arkamızdaki sarayın olsa olsa ömrü 150 yıl, bilemediniz 200 yıldır. Yani daha fazla değil. Çünkü yerine yenisi yapılmış. Yani mesela şuradaki planlarda şu maviyle gösterilenler bu aşağıdaki yapı. Hemen şuradaki, şunlar aşağıdaki yapı.
Şu an buradayız değil mi?
Yok hayır, buradayız.
Burada mıyız?
Şuradayız. Hemen şuradayız. Bu işte gördüğümüz yapı şöyle bir saray. Taş döşemeli avlusu, ağaç döşeli koridoru, böyle gelen bir yapı. Yani muhtemelen de bu yapı bir anlamda gümrük diyebileceğimiz bir yapı. Şehrin kapısı buradan. Şehrin kapısına açılıyor bu koridor. Ve ondan sonra işte eşekler 300-400 eşeği düşün. Hani öyle hani 5-10 eşek değil.
Küçük değil.
Ha, bayağı kalabalık ve hepsi aşağı yukarı en az 35 kilo. Hatta çift taraflı 70 kilo Mal getirebilecek eşekler. Düşünün buraya 300 tane eşeğin girdiğini. Gürültüden ne uyuyabilirsin ne yatabilirsin.
Durulmaz hocam, evet, nasıl oluyor?
Ve onları nereye koyacaksın?
<laughs> Kesinlikle.
İşte o avlu kısmı, o taş döşeli kısmı orada aşağıdaki kısım mabedin yanındaki.
Hocam binlerce eşek olur burada.
Öyle öyle.
Aynı anda 3 tane kervan gel.
Zaten iki eşeği yan yana tutamazsın. O bağırmalarından kavga eder.
Kavga ederler, dövüşürler.
Yani iki erkek eşeği yan yana koysan gürültüden uyuyamazsın. O derece şeydir, gürültücüdür.
Nasıl baş etmişler hocam?
Vallahi artık ya şimdi yani yanlarında dişi olması lazım. Muhakkak hani böyle şeyleri onlar da biliyordu nasıl kontrol edeceğini. Ve dolayısıyla da hani böyle bir yapı, saray dediğimiz böyle bir yapı. Hatta bizim eskiden burada tiyatro oynanırdı. Belediye konservatuvarından arkadaşlar gelir, tiyatro yaparlardı, tüccarları canlandırırlardı. İşte orada kralla kraliçeyi de oynayan arkadaşlar vardı. İşte dediğin gibi hani saraylarda yaşatacağım dediği misali. Şimdi orada bizim o zaman da tüccarlar bu malı getirdiği zaman krala hani öyle ya da kral öyle istediği malı alamıyor. Ya da istediği malı alırsa parasını verip alabiliyor.
Evet.
İşte kraliçe o oyunda da işte kocacığım alalım alalım diye hani böyle şey yaptı. Öf, bir de şikayet ederdi. Öf, her taraf eşek kokusu, yeter uyuyamadım diye.
Eşekleri, hocam eşekleri oynayanların işi daha zormuş.
Evet, doğru.
<laughs>
Yani bir ara eşek de bulamadık burada. <laughs> Eşek bulamadık. Mecburen eşek kostümü giymiş arkadaşlar. Yani neredeyse bir saat boyunca böyle o kostümün içinde perişan oluyorlardı. Öyle bir şeydi. Yani saraylar açıkçası hem kervansaray hem haremi hem selamlığı olan böyle karışık kompleks bir yapı ve burada da işte mesela bu erken dönemde bu şurada kırmızıda gördüğümüz Warşama Sarayı, sonra aşağıda göreceğiz. Onun sadece yani en azından iki katlı olması lazım. En azından da her katında 100 oda olması lazım. Evet. Yani öyle büyük bir yapı. Onun odaları da çok büyüktür. Ama tabii hepsi bunların maalesef günümüze kadar ulaşmamış. Yani yanmış, yıkılmış. Zaten Kültepe'nin zenginliğinden faydalanmak isteyen diğer komşu krallıklar buraya işte iki sefer yakmışlar. Onu da biliyoruz.
Aslında şunu da söyleriz hocam. Kültepe kazı alanında bile tarihsel gelişimin ne kadar hızla geliştiğini ya da ne derecede şekillendiğini, hamuru yoğrulduğunu görebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani bizim zaten burası bir höyük. Höyükler böyle üst üste şehirlerden oluşuyor. Yani bizim sadece bu Asurlu tüccarlar zamanında en azından iki kere şehir komple yakılmış, yıkılmış ve işte biri diğerinin üstünde. Hele o Warşama Sarayı'nda onu daha çok göreceğiz. Eski saray aşağıda, yeni saray yukarıda. Ve orası da hani devasa bir yer, yani müthiş bir yer. O dönem için Anadolu'nun en büyük yapısı zaten. Ve hele düşün ki iki katlıysa yani bizim Kayseri surlarından daha yüksek bir yapı.
Daha yüksek.
Böyle bir şey.